Back to the same old place. I wonder schweidig <laughs> going. <laughs> Wanna go back to the same old place. Sweet home Chicago. Minicik bir dünyadayız şu anda. Fly me to the moon. Let me play on my stars. Artık biliyorsunuz gardırop yok. Böyle abi. Asıyorsun, gözüküyor her şey. Sweet home Chicago. Baby don't you wanna go? Cleopatra Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling kiss me. <laughs> Evet, tatile gidiyoruz. Tatile çıkıyoruz. Gümbür gümbür. Herkes okullara gitti, işlerine başladı. Şehirde tatil ayrı bomboş yeri çıkalım dedik. Mini kampımızla beraber <laughs> tatile gidiyoruz. seksen beş kişilik dev kadromuzla beraber Taylan Erler ve kadromuz gümbür gümbür nereye tatile gidiyoruz. Bu tatil vlogunu da izlemeyi unutmayın çünkü diğer videolarda gerisi gelecek.
Havuza da girer miyiz abi?
Ne? Havuz mu? Sen iste gireriz. Yani siz isteyin gireriz. seksen beş kişi var. Evet, gideceğiz. <laughs>
O zaman bayağı eğleneceğiz abi, öyle mi?
Çok çok güzel eğleneceğiz. Güzel bir vlog yapacağız sizler için.
Mangalda yapar mıyız abi?
Mangalda <laughs> ne bileyim ben e, köz de yapacağız. Hepsi yapacağız. Havuza da gireceğiz. Trompet de çalacağız. Ne isterseniz yapacağız. Bu bir vlog olacak. İzlemeyi unutmayın. Ve tatil başlasın. Evet efendim. Arka taraftayım. Çok seviyorum otomobillerin arka tarafını. Keyif. Önde sorumluluk alıyorsun biliyorsun. Sağdaki soldakini yardımcı. Co-pilot, cot pilot, pırt pilot. Hiç mis gibi. Arkadayız. Keyifliyiz. Çantamı hazırladım, az bir şey aldım. Trompetimi aldım. Onu dedim ufak ufak orada öyle sizlere minik sürprizler, minak, minnak caz parçaları, pırtlar, cırtlar. Suyum her zaman yanımda. Suyumu içiyorum güzel güzel. Sağlık için su için. Şu anda sizlere su içmenizi hatırlattım. Onun için hemen gidiyorsunuz, bir bardak su içiyorsunuz. Görüşmek üzere. Tatil geldik, geldik, geldik.
Abi hazır mısın?
Geldik, hazırım. Bomba gibiyim.
Bence çok şaşıracaksın. Gerçekten çok güzel bir yere geldik.
Sen evet iyi bir yer seçtiğini söylemiştin. Ha, taş bina hakikaten pırıl pırıl. Yazın serin olur. Oh. Kışın ısıtması falan olması lazım taş bina.
Ben ilk gördüğündeki tepkini çok merak ediyorum.
Yani güzeldir herhalde değil mi? Taş bina işte. Değil mi?
Girelim mi abi?
Girelim baba. Yani dinleneceğiz abi, tatil. Sen seçtin. Aa. Oo, yapma be. Oo çardak falan. Oho meyveler falan hazırlanmış. Dur bakayım şunlara. <laughs> Sen ne yaptın ya? Merve Hanım yönetmenim ne yaptın sen ya? Aa bahçe bunlar. Abi yapma ya. Of bahçe ürün ha. Oo bak işte bu ya. Böyle nar bulamaz. Patlamış. Abi yap yiyelim bunları ya.
Gel abi içeriği gezelim.
Dur bakayım içeri bakalım.
Vay be.
Bu arada abi havuzumuz kış ayında da olsak çok önemli değil.
Üç. Ha.
Neden?
Oo, abi girerim. Abi sıcak hava. E, üç oda nasıl oluyor bir dakika. Abi bak of of of. Mutfak, oturma grubu, televizyon. Televizyon çek burada la, burada kafa dinleyeceğiz. Çok iyi ya. Oh bakar mısın ya halıya. Oo burada <laughs> güzel. Meyveler. Aa dur dur.
Bizim için hazırladılar.
Ama bu şey değil, fabrika falan değil, bu ev gibi duruyor.
Değil abi.
Hmm. Abi yapma ya.
Gel abi, senin odanı göstereyim sana. Gel gel gel.
Benim oda. Niye iki tane? Ha iki oda var. Oo, oo. <laughs> Abi çok iyi ya. Hop. Abi ya. E, kuvvet şey kuvvet diyorum ne kuvvet. <laughs> Kafa gitti benim. Küvet, havuz falan tamam yani yatak. Now fly me to the moon. Let me play among stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling kiss me. <laughs> Ay, çok iyi ya. E bu biraz ne oluyor mu? Ha, buraya bir yastık böyle kafaya. Bunu da böyle getireceğiz. Aa, burada şey yapacağız. Üzüm üzüm ve Kleopatra doğru yani. Aa, ne güzel. Artık biliyorsunuz gardırop yok. Böyle abi asıyorsun, gözüküyor her şey. E tamam güzel. Baksana şey gibi ne güzel. Abi hakikaten bravo. Taş abi. Şık. Hakikaten bravo. Ha buradan istersen çıkabiliyorsun dışarıya. Tamam. Ay bakar mısın keyfe? İyi.
Akşam abi o zaman mangal da yaparız.
Oo mangal var. Güzel. Bu da bir yan taraf. Ne bu? Şey mi? Ne bu? Abi yapma ya. Ateş sohbet. Ne güzel ya. Çok şık hakikaten. O zaman görüşmek üzere.
Abi yeter.
Evet güzel ama ya. Güzel ama. <laughs> Bitirmedim.
Yarısını bitirdin abi, nasıl biz?
Yok size diyeceksiniz.
E hani hep birlikte kardeş kardeş.
seksen beş kişilik dev kadro yiyecek. Var bayağı var ya. Ama güzel hakikaten ya. Ve en sevdiğimdir. Yani ben yemekleri ayırmam. Kabak tatlısı haricinde ama şu ya ısırması ayrı bir güzel, yutması ayrı bir güzel. Bu arada e, Şimdi eşyalarımızı da başlar şöyle bir ah ayağımızda şey yaptık. Alışık olmayınca büyük yerlere, hep karavanda küçük yerlerdeyiz. Eşyalarımızı da şu, şunları öyle bir hafif toparlayalım mı? Düşün, küçük yerde hiç kafayı falan çarpmazsın ama büyük yerde insan ister istemez çarpıyor. Ay, mayomu giyeceğim de müsaade ederseniz şey yapalım.
Peki. Peki.
Evet.
Görüşürüz abi.
Görüşmek üzere. Konforlu bir tatil devam ederken konforlu bir dizüstüyle kısa bir ara veriyoruz. Kullanım kolaylığı, her yerde oynama, portatif imkanları Lenovo L O Q serisi şık ve dayanıklı bir tasarıma sahip olup taşınabilirlik ve dayanıklılık arayan kullanıcılar için çok iyi bir seçenek. Gaming nokta gen nokta tr'yi hepiniz biliyorsunuzdur. İnternet siteleri üzerinden Asus, Nvidia gibi bilinen birçok markanın ürünlerini bizlere sunuyorlar. Önemli bir özellikten bahsedeyim. G T X dokuz yüz serisi ve üzeri tüm Nvidia ekran kartlarında çalışan Reflex özelliği Valorant'tan Counter Strike ikiye, Call of Duty'den Fortnite'a dünyanın en çok oynanan oyunlarında yer alıyor. Nvidia Reflex özelliği sayesinde de oyuncular tabii ki hani bu sistem gecikmelerini en az seviyeye indirip rekabetçi oyunlarda maksimum avantajı elde ediyorlar. Aynı zamanda bu diz üstünde R T X kırk serili bir ekran kartı da yer alıyor. dört nokta yedi gigahertz'e kadar çıkabilen işlemcisiyle oyunlar, içerik üretimi ve zorlu uygulamalarda hızlı ve verimli bir işlem yapabiliyor. Bu işlemci hem güç hem de verimlilik arayan kullanıcılar için ideal bir çözüm. Bu dizüstü ve kampanyalı diğer ürünleri incelemek için linkler açıklamada. <laughs> Bu arada iki bin yılında piksel piksel oynadığım Wolfenstein oyunu yenilenmiş. Ben güncel versiyonu oynamaya gidiyorum. Kusura bakmayın. Konforlu bir tatil devam ediyor. Wow. Heidi, das... <laughs> Oh, guten Morgen.
Oo. Bist du Deutsch?
Ja, da, ich bin Deutsch, gut. <laughs> Aber unter Schweidigerin, gut. <laughs> Hazırsan hop. Tan, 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 tan.
Abi tam hazır gelmişsin bu sefer.
Lütfen rica ederim. Her zaman. Hop. Sezar bile Almandı. <laughs> Sezar, evet, hazırız efendim. Hadi bakalım. Ay valla dinlenme zamanı şimdi ha. Ne diyorsun? Oh, çok güneş var. Gözlüğümü çıkartıyorum. Şapkamı çıkartıyorum. <laughs> Ama mikrofonu çıkartalım. Keyif zamanı, keyif zamanı geliyor. Buradan giriyoruz herhalde.
Gir bakalım abi.
Evet. Ama bu, bu nasıl bir şey bu ya? Oh.
Allah.
Oh. Ama bu çok güzel.
Abi çok iyi görünüyor.
<laughs> Abi çok güzel. Oh.
Oh.
O zaman akşam havuz partisi var abi.
Valla şu anda öyle gözüküyor. Ah. Yani of. Çünkü biz hakikaten yorulduk. Bu hastane koşturması vardı. E, iyileşeceğiz bilmem ne, işte bir geziye gittik falan.
Kötü karavan kampları falan derken.
Abi kötü karavan kampları, kapatılan açılan karavan kampları falan derken e, bir de bazı sağ olsun o güzel mesajları da gördük. Allah rahmet eylesin Taylan abi falan diye. <laughs> Neyse bir kişi yazmıştı ama herhalde. Vallahi yani çok güzel. Ben şu anda. <laughs> Ay. Yalnız ısıtmalı havuza ben ilk defa girdim. Bakın söyleyeyim. Böyle bir şey bilmiyordum yani. Nasıl ısınıyor? Resistant mı ısınıyor bilmem neyle bilmiyorum. Resistant Fransızca değil mi? Doğru mu söyledim? Resistant mı dedim? Arkadaşlara bakıyorum seksen beş kişi olduğu için herkesten bilgi almaya çalışıyorum. Oh çok güzel. <laughs> Çok güzel. Hafta sonu kaçamak yeri bak. Çok keyfinize bakın. Eşinizle gelin, arkadaşınızla gelin, çocukları alın, kapın. Görüşmek üzere. Oo teşekkür ederiz. Ay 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 teşekkür ederiz. Ya, baba ne yaptın sen ya? Eyvah eyvah çok güzel. Hmm, hmm.
Dolma da gelmiş abi.
Yanına elma ile dondurma. Hmm.
Elmayla dondurma mı? <laughs> Yok artık.
Canım çekti. Kendimi kaybettim bile. <laughs> Çok güzel hakikaten, bravo. Hmm. Hmm. Hmm.
Abi ne oldu? Bozuldu mu?
Tamam yani gibi. Yok bozulmadı canım. Ha bir de şu var. Ha. Neydi bu? Vav vav nasıl? Efendim merhaba.
Abi ne uyudun ya?
Ya evet, güzel bir uyku çektim. Güzel bir uyku.
Gözlerin şişmiş abi.
Şişsin hiç önemli değil. Güzeldi, hakikaten keyifliydi. E, kısa böyle şey akşamüstü uykusu oldu. Şimdi ne zamanı?
Bu arada dolmanın da yarısı bitmiş abi.
Sadece ben mi yedim? Arkadaki seksen...
Evet, genelde sen.
Ha lütfen arkadaki seksen beş kişilik kadromuzla beraber yediniz diye söylüyor. <laughs> Sadece ben yemedim. Ha. Aa, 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 ta.
Bu nedir?
Ama
Ya şöyle bir müzik yapmıyorsunuz ki gelip dinleyelim abi ya.
dinleyelim değil mi? Ya ya yapacağız işte. Çağırırlarsa gideriz yaparız. Çok çok güzel bir kadromuz var. Evet. Şimdi efendim müziğimiz bir yandan. Woohoo! Come on. Baby don't you wanna go back to the same old place. Sweet home Chicago. Dur biraz dans edelim ya. You wanna go back to the same old place. Sweet home Chicago. <laughs> Hayır.
Evet abi, ne var menümüzde?
Menümüzde ne var? Menümüz efendim sucuğumuz var. Pirzolamız var. Köftemiz var. Bugün köfte, pirzola ve sucuk yapacağız. <laughs> Sert de söylenmez mi? Biraz yavaş ya. Evet.
Kime kime laf attın abi?
Hayır hayır ben yok. Şimdi, yok olur mu şey canım, hayır.
An, an.
Aa, aa.
Ben anlamadım abi. Anlayan seyircilerimiz o zaman videoyu durdurup hemen yoruma yazsınlar.
Evet. Ya ne çalıyorsun be? Ne çalıyorsun? Baby don't you wanna go? Aa. Evet. Geldik. İyi akşamlar. Bakar mısınız? Ve şu manzara eşliğinde sakin, sessiz bu şekilde. Efendim mangalımız burada, geldik. Mangal için gerekli şeyler. Bu olmazsa olmaz. Yelpaze. Mısır'dan kalan bunlar biliyorsunuz. E, mangal şeyimiz de burada. Şimdi burada neyimiz var bir bakalım. Bir kere bir. Pürmüzümüz var. İçinde gaz var. Güzel. Mangal jeli. Burada evet çıramız diyelim buna. Hayır çıra değil, kömürümüz var. Burada da çatır çutur çutur var. Çatır çutur dediğimizde neydi? Çıraydı, işte daldı bilmem neydi, da, odun parçaları falan. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu şimdilik pırıl pırıl, <laughs> bu yeni kimse kullanmamış. Tahta parçamız tam olarak odunlarımız var ama heh, buradaymış pardon. Böyle küçük çıramsı tahta parçamız var. Fazla da kullanmaya gerek yok. Şöyle koydum. Tamam. Güzel. Şimdi bunları bir hemen bakalım. Odunlarımızı da koyalım bence üstüne şuraya.
Aynen.
Evet, kömür.
Nerede o eski mangalcılar abi be?
Ya değil mi? Kömürlerimiz geldi. Yapardık eskiden be. Eskiden tabii sadece kömür ve şeyle yapardık. O zamanlar eski çamlar, bardak.
Eski çamlar bardak oldu abi.
<laughs> Evet, küçük bir şey yaptık. Güzel oldu ama bak yaptık. Ha, kömürler hemen alev alıyor zaten. Güzel. Evet. Bravo. Güzel. Efendim, önce bir köftemizi aldık.
Oo, ateşimiz hazır abi.
Evet abicim, ateşimiz hazır. Bir tane görebiliyor musunuz? Bir tane köftemizi koyduk. Şöyle iki tane koyalım. İki tane de etimizden koyalım. Bence şöyle yapmayalım. Şöyle koyalım. Hop, aman ha, aşağı kaydettiler. Diyor ki beni pişirme. Dedim olmaz. Şöyle koyalım bakalım. Hafiften şöyle bir koyalım. Bunları koymak zorundayım. İşte böyle bir şey. Çalışıp koşuşturmak ve sonrasında bunun kaymağını yapmak. Hepimize nasip olsun. Herkes yapsın. Bazen de elimizi kullanacağız. Hatta biraz da şöyle, ben bazen şeyi severim böyle. Şuna minik minik şöyle bastırıyorum biraz. Oluyor, gümbür gümbür geliyor. Sucuğumuz var, etimiz var ve köftemiz var. Olsun. Bir master. <laughs> Evet, biraz işimizi şöyle yapalım. Bakınız efendim, sucuklarımızı sonra koydum. Şu anda biraz bekliyoruz. Yani oluşum izleniyor. Sucuklarımız biliyorsunuz, sucuklar en kolay olanlar. Onlar şu anda İtalyan e, versiyonu. <laughs> Bu yaz yorgunluğu. Koşturduk ya, gittik geldik, gezdik, dolaştık falan. Onu yoruyor. Şimdi kışa gireceğiz. Sezona girerken ne yapıyoruz? Enerji topluyoruz. Gümbür gümbür girip bomba gibi. Ne bomba mı? Değil tabii, şaka. <laughs> Eh, neyse. Sucuklar zaten en kolayları geliyor. Köftemiz oldu efendim. Ekibimi doyuruyorum. Bugün şefiniz şu da oldu. Oh, bakın böyle. Şu sanıyorum. Evet oldu efendim. Efendim, afiyetler olsun, şekerler olsun. Ee, olmayanın sofrasında bulunsun. Çok güzel, yanında da şöyle takdim ediyorum. Yaprak sarma ama özel...
Kalanlar mı abi?
<laughs> benden kalanlar özel sarma ve hemen yanında barbunyamız var.
Senden kalanlar abi.
Barbunya zaten özel yapım. Daha doğrusu barbunya zaten dışarıda özel yapım bir şey bulamazsınız. Her zaman evde annelerimiz, teyzelerimiz, halalarımız yaparsa daha güzel olur.
Biz öyle bilirdik yani evde yapılanın tadı başka olur diye. Ama bu bir şey yemeği, ödül yemeği diyelim. Bir yaz geçirdik. Yorucu bir yazdı. Biraz gezdik, dolaştık. Maceralar atlattık biliyorsunuz. Ummadığımız şeyler oldu. Şimdi bu böyle ekibimizle beraber bir ödül yemeği oldu bize. Ee, teşekkür ederiz bunu bize sağlayanlara, ekibime, bana, <laughs> videolarımızı seyreden seyircimize çok çok teşekkür ederiz.
Ama
Görüşmek üzere. Bye. Ateşi görünce insan böyle başka yerlere gidiyor bir an. Ateşin o yukarılara çıkışı, onları izlerken odunların yanışı falan başka bir şey oluyorsun ve içindeki başka şeyler çıkıyor ortaya. Hayatımın değiştiği tarihi hatırladım mesela. bin dokuz yüz doksan beş. Ya bunu da anlatayım istedim aslında. Hani hep bazen yazıyorsunuz kamera arkası nasıl, nasıl oluyor, nasıl bitiyor diye. Bu da bir kamera arkası olsun aslında. E, doksan beş öncesi e, sadece müzisyen olan, işte bir iki reklamda oynayan bir insandım. E, ama oyunculukla, iyi konuşmayla, diksiyonla, fonetikle hiç bilgim yoktu.
o zaman videomuza geçelim abi. Her şeyi burada anlatırsan bu bir kamera arkası olmaktan çıkar.
Tamam peki. Görüşmek üzere o zaman. <laughs> Oo baskın. Ya ne oluyor, ne yapayım? Böyle <laughs> keyif yapıyorum. Keyif. <laughs> Yapacağım dedim, yaptım. Hep yapacağım.
Abi ne yapıyorsun abi? Ne yaptın?
<laughs> İçemedim suyu. Vallahi yaptım işte. Küvete baskın yaptım.
Abi <laughs> güvetin suyu nerede?
<laughs> Gitti. <laughs> Keyif yapayım dedim. Su kendi kendine gitti. Bu bir deneyim. E, bilenler bilir. Ben bilemedim.
Neyse abi biz kahvaltıya geçiyoruz.
Ha tabii geliyorum, tamam dur. <laughs> Duş alıp geliyorum, tamam. Ay, vallahi güzel oldu, baskın yaptım ya. Lay lay lay. Günaydın. Bomba gibi bir güne kalktık. Çok güzel. Hava çok güzel. Havuzu görüyorsun, çimenler falan. Hakikaten minicik bir dünyadayız şu anda ve çok güzel dinlendik. Çok keyifliydi. Kahvaltımız geldi efendim. Saat on kahvaltı don. Yani burada <laughs> espri yaptım neyse. Geldi efendim, çok güzel, çok mutluyuz. Kahvaltıyı size göstereyim. Burada yapacağınız güzel bir kahvaltının sonrasında ne çıkıyor ortaya? Hop! İşte bu. Hazırlanmış bir kahvaltı efendim. Görüşmek üzere. Evet. Bir keyifli videonun daha sonuna geldik. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce ayakkabılarımı giyiyorum. <laughs> Hoşça kalın. Ah. Hadi bakalım. Hala bu. Ya gitti vallahi. Sen şunu açsana.
Ondan sıcak mı geliyor?
Geliyormuş demek değil mi?